Yeni ve son Aralık gününden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün duygusal hissediyorum. Bugün değişik hissediyorum çünkü resmen 25 gün nasıl geçti, nasıl bitiyor hiçbir fikrim yok. O kadar hızlı geçti ki yani kelimeler kifayetsiz, ben hiçbir şey anlamadım. Sanırım aynı zamanda bir o kadar da yoğun geçtiğinden dolayı böyle hissediyorum diye düşünüyorum. Biz şimdi kalktık, kahvaltı falan yapacağız. Son artık Aralık kahvaltısı. Bu arada dün akşam gerçekten çok güzel geçti. Çok keyifliydi benim için. Hatta Instagram'dan takip edenler bilir, böyle geçmişe döndük. Şu eski fotoğrafları storyler üzerinden paylaşma olayı var ya. Onu yaptık birlikte. Hard diskimi falan çıkardım ortaya yani. Aynı zamanda şarapla falan filan birlikte güzeldi. Keyifli bir akşamdı benim için. Bugün de birazcık geç uyandık ama iyi hissederek uyandım. Şimdi ben artık kahvaltıya geçiyorum. Yine mutfakta olduğumuz, aynı zamanda birlikte sofra kurduğumuz bir gün olacak. Bak yine spoiler <laughs> verdim. Aynı zamanda bugünün yani Aralog 24'ün videosunu daha editlemedim. Onu da editlemem lazım. Yani bugün yoğun bir gün olacak. Son günün şerefine bayağı şey yapacağız birlikte diyorum. Ve daha fazla lafı uzatmıyorum. Haydi birlikte kahvaltıya geçelim. Şimdi bu avokado yumuşamış. Daha fazla yumuşamadan bunu keseyim diyorum. Çünkü sonra kararmaya başlıyorlar. Her zamanki avokado <laughs> tarifi. Nice. Şimdi ay yumuşacık ya. En güzel muzla yumuşuyor bunlar, biliyor musunuz? Elma falan da değil. Muz da çok güzel yumuşuyor. Onun bile farkı var. Tertemiz yaptım resmen içini. Limon, tuz, karabiber ve ezme işlemi. Bu hazır burada. Kenara koyuyorum şimdi. Ekmekleri kızartayım. Böyle yumurtalarımı da çıkarttım. Bugün Aralok'un son günü. Ne hissediyorsun?
Allah'ım kurtuluyoruz.
Evet, aynen birazcık sıkıldı.
<laughs> Yeter, gerçekten yeter yani.
Resmen film, dizi falan izlemiyoruz Aydın'la birlikte. Onu da geçtim, her anımızı böyle <laughs> videoladığım için. Aydın birazcık rahatsız oldu. Durmadan kendini düzeltme ve
Ben düzeltmiyorum artık, saldık, ne yapalım abi, bu nedir yani ya?
işte şey BBG evi gibi düşün. <laughs> Neyse tamam, biz şu kahvaltıyı hazırlayalım, daha sonra tekrardan görüşelim. Oo, üçüncü nesil kahvaltı mı yoksa bu tabaklarla birlikte? <laughs> Peki şu düzene ve nizama bakar mısınız ya Rabbi? Şunu bir patlatır mısın, olmuş mu bir bakalım lütfen. Oo! <laughs> Aynen.
Sivilce sıkıyor gibi. <laughs>
Olmuş ha bu sefer, çok mutlu oldum.
Hatta biraz cıvık bile olmuş.
Aydıncım olayı bu. Aydın da cıvık yumurta sevmez rafadan falan. Kayısı seviyorsun sen.
Evet, ben kayısıcıyım.
Benimki olmuş mu? Şimdi benimki olmamışsa benimkini vereyim sana.
Evet, ne olur.
Vallahi olmamış.
Aa, olmuş. <gasps> Millet çiğ çiğ yiyor yumurtayı. Sen de yiyeceksin.
Ya ben millet değilim ya.
Kahvaltımız bitti. Güzel bir kahvaltı yaptık valla. Bayağı doydum. Ama mutfağı toplamadım. Sadece bütün bulaşıkları lavaboya tıktım. Ve hemen bilgisayarımın başına geçtim. İlk önce şu edit işini bitireyim. Ondan sonra tekrardan zaten mutfağa gideceğiz. Birlikte bir şeyler yapacağız. Domates çorbası, tarator falan filan yapacağız. Hatta belki barbunya da yaparız. Sonra sofra kuracağız. O işleri halledeceğiz. Ama ilk önce şu edit işini bitirmem lazım. Gecikmeden, çünkü saat şu anda 2'ye 18 var. Umarım bir saati falan bitirebilirim. Evet, editim bitti. Şu anda bilgisayara yüklenmesini bekliyorum. YouTuber diliyle render alıyorum. <laughs> Ondan sonra direkt yüklemeye koyacağım. Herhalde 1,5 saate falan kendi evin internetiyle yüklenmiş olur diye düşünüyorum. Ve tam yayın saatine gireriz diye düşünüyorum. Onun dışında şimdi mutfağa geçiyorum. Mutfaktaki işlerimizi halledelim. Bir de yediğim çikolatalardan ve tatlılardan olsa gerek. Şuramdaki sivilce 2 gündür geçmiyor. Demin yine böyle bir krize girdim. Dibimde Kinder vardı 2 tane. Bitsinler artık, atayım çöpe diye yedim. Şaka gibi bir insanım ya, neyse. Ama Kinder resmen bağımlılık ve zaafımdır aynı zamanda. Yapacak bir şey yok. Evet, daha fazla laga luga yapmayayım. Bu da yüklensin. Biz mutfaktaki işlerimizi halledelim. Yemek yapmaya geçmeden önce şu sofrayı bir kurayım diyorum. Çünkü yemekler zaten şipşak olacak. Geldiklerinde direkt sofra hazır olsun dedim. Şöyle koysam sanırım en mantıklısı bu olacak gibi gibi. Aa evet, yeni bir açı keşfettik sizinle. Bu örtüyü hatırladınız mı bilmem ama bu örtü benim nişanda kullandığım örtüydü. Daha doğrusu o örtünün bir parçası aslında. Düşün, o kadar büyük bir örtüydü ki bu masayı kaplayan 2 tane örtü çıktı içerisinden. Ne kadar çok örtü dedim değil mi bir anda? <laughs> Ben de nişandan sonra bunu harcamadım, atmadım yani. Düz beyaz istiyordum zaten örtü. Ondan dolayı bu şekilde sakladım. Şu anda bütün misafirler neredeyse bunu seriyorum. Ben böyle desenli mesenli şeyleri çok sevmiyorum ev konusunda açıkçası. Yani spesifik şeyler düz kalmalı bence. Hani küçük küçük şeyler desenli olabilir. Mesela Amerikan servisleri bilmem nedir ama bu tarzda büyük şeyler ne kadar düz olursa o kadar iyi benim için. Şimdi şunun bir tanesini şöyle yapalım. Şu iki sandalyeyi yana kaydıracağım çünkü 4 kişi olacağız. Masayı 4 kişilik şekline sokacağım. Böyle daha iyi oluyor çünkü. Bir de bu. Bugün böyle kırmızıyla beyazın birleşmesini kullanıyoruz. Hafiften yılbaşı efekti. Şimdi tabak çanağımı çıkartayım. Ayda bunları kullanır mıyız?
Yok.
Bunlarlık bir şey yok değil mi? Taratorla şeyi buna mı koysak? Barbunyayı.
Yani
Saçma olur. Bunlar böyle sarma marma güzel olur.
O bile kanepe manepe tarzı sanki.
Aynen. Yılbaşında ikimize yaparım artık.
Ya yalnız cidden anlamda yılbaşında güzel bir sofra kuralım kendimize.
Evet, kuracağız zaten. Senin haberin yok ama.
Aa öyle mi?
Evet.
Yılbaşında sana mı davetliyim?
Evet, bana davetlisin yılbaşında. Bugün altın mı gümüş mü takılsak?
Gümüş.
Gümüş mü? O zaman gümüş suplaları çıkartayım. Ya bunlarda da su izi kalıyor işte ya. Uf. Şimdi böyle bir sofra hazırladım. Şöyle ki gümüş gidelim dedik bugün ama benim çok az gümüş aksesuarım var. Hatta hiç gümüş aksesuarım yok masada kullanabileceğim. O yüzden böyle mezelik şeyleri çıkardım. Tarator falan koyacağım bunlara. Burada tatlı tabakları var. Buralara da işte diğer farklı şeyleri falan koyacağım. Bunun içerisine salata koymayı düşünüyorum. Belki bundan bir tane daha var. Ona da barbunya koyabilirim. Valla şimdilik bu kadar. Yani öyle cafcaflı bir sofra olmadı tabii ki de. Ama bununla idare edeceğiz bugünlük. Yılbaşında zaten Aydın'la baş başa olsak bile güzel bir sofra kuracağım. Güzel bir yılbaşı sofrası kuracağım daha doğrusu. Evet, şimdi önlüklerimizi giydik. Mutfağa geçtik tabii ki de. Aydın Usta, ne yapıyorsun?
Bugünkü konu yine benim.
Evet.
28 gündür kaç gün?
25. Aa, atma sen de artık.
25 gündür değişmeyen istikrarlı konu.
<laughs> Yayında.
Bugün tekrar yayında size özel tariflerimden <laughs> vereceğim diyorum.
<laughs> Domates çorbası yapıyor. Ben de şimdi barbunya yapacağım. Bir de tarator yapacağım. Bunu birlikte yapacağız. Zaten çok az bir barbunya yapacağız. Şu kadarcık bir barbunyamız var. Tabii ki de Aydın'dan sonraki sevgilimle birlikte bu işin üstünden geleceğiz. Tarator da zaten 5 dakikaya olacak bir şey. İlk başta tabii ki de şuradan güzel bir soğan aldım. Bak bu soğan da çok tuzlu ha. Ona göre koy. Bizim konserveler de tuzlu. Tuzunu ona göre ayarla. Ununu kaldırıyorum. Canım.
Hı. Abi niye bu kadar tuz koymuyorlar ya?
Adana usulü işte. Havuçlarımı çıkartayım. Tarator için 2 havuç kullanacağım Aydın. İlk önce barbunyanın malzemelerini halledelim. O bir 10 dakikaya pişsin, dinlensin sonra. Ha, bugünkü menüyü söylemedim size. Balık olacak menüde. Barbunya, salata, tarator, domates çorbası. Yeter, daha ne isteyelim yani. <laughs> Allah'tan belamızı mı?
Salata.
Yani aralığın son gününde artık tripod kullanmaya başladım. Biraz geç kaldım bunun için ama bayağı rahatlıkmış ya. Şu anda onu fark ettim. İstediğim gibi çevirip istediğim yere koyabiliyorum. Bundan sonra hep tripodla takılacağım valla.
Tripod.
Şimdi bunları para para doğruyorum böyle. Böyle oldu havuçlarımız. Daha büyük havuç olsaydı normalde ikiye de bölüyordum ben ortadan ama küçük havuçlar olduğu için böyle direkt para para doğradım. Şimdi soğana geçiyoruz.
Sarımsaksız hiçbir yemek olmaz arkadaşlar. Mesela Koreliler her şeyi ama her şeyi sarımsaklı yiyorlar. Ve bol sarımsaklı. Cildi de güzelleştiriyor. İç organlarınızı da güzelleştiriyor. Doğal antibiyotik işte. Belki de yıllardır bu yüzden hiç hastalanmıyorum.
Kim?
Ben bol sarımsaklı yemek yapmaya başladığımdan dolayı.
Maşallah de, dur aşkım. Maşallah de aşkım, dur. Hasta olma. Şu an hiç olacağın zaman değil yani.
Maşallah. <laughs> Sen oldun ama. Tamam, 3 tane yeter, 4'e gerek yok. Şimdi bunları da minik minik doğrayacağım. Bunlar da hazır zaten. Sadece şu kadarcık malzemeyle yemeğimiz oluyor. Ben bu arada patatessiz yapıyorum barbunyayı. Bence patatese hiç gerek yok. Şöyle 3 kaşık yeterli bu kadar barbunyaya bence, bakayım. O sırada domates çorbası yanda oluyor. O biraz sulu mu oldu Aydın?
Krema koyacak mısın?
Evet. Yağımız birazcık ısınsın. Sen git git, tamam, ben hallederim onları.
Değil mi?
Annenleri ne zaman alacaksın?
5.40'da iniş gösteriyor. Benim yani buradan 5.30'dan geç çıkmam lazım.
Evet, şimdi şunları yağımız ısındı yeterince atıyorum içerisine. Bıçakta kalanları da ziyan etmeyelim. Bunlar böyle pembeleşinceye kadar pişecekler. Aydın da şu anda balık almaya gidiyor. Bence yeterli bir menü ya. Güzel, kolay bir menü aynı zamanda. Şipşak oluyor. Tatlımız var. San Sebastian'ımızdan kaldı biliyorsunuz ki. Bunlar hafiften pembeleşmeye yaklaştı gibi. Şimdi şu havuçlarımı da ilave ettim. Hepsi birlikte kızarsınlar. Bizimki taze barbunya olduğu için kaynatmadım ya da bir gece önceden falan bekletme gibi bir şey yapmadım. Buzluktan çıkardık zaten bunu da. Bizim buzluk da şey gibi, depo gibi. Bezelyesinden tutun barbunyasına bütün yazlık şeyler paketlenmiş halde kış yemeği olmayı bekliyorlar. Şimdi salçamı alacağım. Bizim bu Adana'dan gelen salça birazcık tuzlu. O yüzden ona göre koymam lazım. Bir de biz bol salçalı seviyoruz aynı zamanda. 1,5 kaşık domates de koyacağım çünkü. Şu kavanozdakinin birazını koyacağım. Bunları bir kavuralım da birlikte. Normal domatesten koyuyorum. Bu kadar yeterli. Ay, şimdiden bile mis gibi kokuyor. Bunları da birazcık birlikte kavuracağım. Ya, olay kavurmakta ya. Bir şeyi ne kadar çok kavurursanız o kadar güzel oluyor. Hop, bir güzel karışsınlar. Düdüklünün programında normalde 14 dakika diye gösteriyor ama ben bir 16 dakika falan pişireceğim. Çünkü bazen diri kalabiliyor. Ekstradan pişirmem gerekiyor. İyi, enfes gözüktü ha. Ben de böyle kendi yaptığım şeylere aşırı yükseliyorum ya. Birazcık karabiber.
Ben suyunu koymadan koyuyorum genelde. Şimdi birazcık da tuz koyacağım ama dediğim gibi salçalarım zaten yeterince tuzlu olduğu için çok az koyacağım. Sonra suyunu koyduktan sonra tadına bakıp ona göre karar vereceğim. Vallahi çok tuzlu olsun istemiyorum. Şeker, şekersiz bir zeytinyağlı olamaz arkadaşlar. <laughs> Şöyle 1,5 küp şeker koydum gibi düşünebilirsiniz. Bunları bir güzel karıştırıyorum. Acaba daha önce barbunya tarifi verdim mi? Kesin vermişimdir. Ama o kadar çok video koyuyorum ki şu sıralar. Unutuyorum ne koydum, ne söyledim, ne yaptım. Hiçbir aklımda değil. Şimdi bunlar da bol bol kavruldu. Suyunu koyabiliriz artık. Oo. İnsan kokusundan bile güzel olup olmayacağını anlıyor az çok. Şimdi bir gıdım. Bir tık daha tuz koyabilirim. Bu da okey. Bunu böyle kapatıyorum. Et programını alıyorum. 16 dakikaya alıyorum. Yüksek ateşe aldım aynı zamanda. Şimdi bunun güzelce pişmesini bekliyorum. Bunu biraz kısayım ya. Domates çorbası. Bu arada videom da yüklendi. Şimdi onun kontrolünü yaparken sizi de hızlandıracağım. Bak. En kısık ateşe alıyorum barbunyayı. Aydın da balıktan geldi.
Balık işi tamam.
Güzel miydi balıklar?
Güzel.
Levrek mi aldın? İkisini de mi doğradın?
İki tane yaptım. Kaç tane oldu?
Aa, bu kadarcık mı çıktı iki tane de?
Doğrayayım mı bir tane daha?
Oo, kalmadı ki. Aydın blender sevmediği için kendisi rendeledi hemen bir iki dakikada elinde şöyle. Onun öncesinde cevizlerimizi birazcık kavuralım dedik. Ondan sonra zeytinyağıyla havuçlarımızı yine kavuracağız.
A few moments later.
Cevizler bu şekilde oldu. Şimdi küçük küçük doğranacak bunlar. Onun dışında böyle artık havuç kısmına geçebiliriz. Birazcık yağ koyacağım. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bunları karıştıra karıştıra kavuracağız bir güzel. Ondan sonra soğumaya bırakıp yoğurtlayacağız sarımsakla birlikte. Hafiften de mayonez. Tamamdır, tarator hazır işte. Bunlar oldu yeterince. Metal bir kaseye alıyorum ki hemen soğusun. Tahmin ettiğimden az oldu ama bugün biter işte hemen şipşak. Bu şekilde şimdi şöyle dışarıda bekleteceğim valla. <laughs> Birazcık soğuk havadan nasiplensinler. Bu doldu. Bunun altını kapatıyorum. Basıncın kendi çıkmasına izin vereceğim. Ellemeyeceğim hiçbir şekilde. Bir 5-10 dakika dursun şurada. Şimdi arkadaşlar o sırada ben de şunları bir güzel küçülteyim diyorum. Bu şekilde yavaş yavaş lime lime ede ede. Bu sırada Aydın da evden çıktı şimdi. Havalimanına gidiyor annesiyle babasını almaya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunu ben mi yanlış kullanıyorum? Allah aşkına Aydın geçen gün böyle bir şey almış. Yani dünyanın en saçma şeyi. Dökülmüyor bile yaptıklarım. Gıcık oldum biliyor musunuz? Çok saçma. Ya da biz mi yapamıyoruz? Anlamadım ki ben bu işi ya. Baksanıza. Sarımsağın çoğu duruyor zaten içinde. Lütfen biliyorsanız eğer bizi aydınlatın ya. Yoksa gidip yenisini alacağım yine. Bu aldığımız 3. 4. falan bir şey herhalde. Bu da yeterince soğudu valla. Bunun içerisine atabilirim. Hatta bu ceviz çok bile oldu buna ama neyse. Fazla ceviz göz çıkarmaz. Şimdi gönül isterdi süzme yoğurt koyalım ama süzme yoğurdumuz yok. O yüzden normal yoğurtla idare edeceğiz. Şimdilik bu kadar yeter. Birazcık mayonez, birazcık tuz. Bunları bir güzel karıştıralım bakalım. Normalde ben cevizi üzerine koyuyorum ama Aydın içinde seviyor böyle. O yüzden içine koyuyoruz. Vallahi yoğurt da tam geldi. Ne eksik ne fazla. Şimdi bundakini şöyle bir tabağım var. Bunun içerisine aktarıyorum. Son olarak da bunun üzerine birkaç ceviz koyuyorum. Tamamdır. Taratorumuz da hazır. Aynı zamanda salatanın malzemeleri de hazır. Bunları da Aydın yaptı. Bu şekilde okeyiz. Onun dışında şu domates çorbasını bir blenderdan geçireceğim. O tane tane domatesler kalmasın diye çok hafiften geçireceğim zaten. Aa, yemeği açmadık. Yemek nasıl oldu acaba? Hiç bakmadık. Kalın duman çıkacak mı? Yok, çıkmadı. Gitmiş bütün basıncı. Bunlar da hazır. Aynı zamanda çorbayı da hemen el blenderından geçirdim bir iki dakika. Böyle <laughs> köpür köpür oldu hatta. Bunu da buraya koydum. Balıkların kılçıkları için işte bunları ortaya koydum. Salata gelecek. Barbunya gelecek. Bu kadar masamız. Vallahi ben de isterdim sizlere yeni gelin sofrası yapmak ama gümüş çok aksesuarım yok. Bununla idare edeceğiz. Aa, hatta şunu da götüreyim. Şöyle tarator. Ama bence zaten böyle sadelik daha iyi her zaman. Taratorumuzu da koyalım. Okey bence ya. Aydın geldiğinde balıkları atacak. Onları yıkayacak edecek falan filan, o işleri ben yapamam. Onun dışında arkadaşlar artık vedalaşma vakti. Bu tiple vedalaşırız ama yapacak bir şey yok. Bugün yine yoğun geçen günlerden biriydi. Yani aralığı hakkıyla kapatıyoruz açıkçası. 25 gün boyunca benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Benim için zorlu ve yorucu 25 gündü ama gerçekten her bir saniyesinden de ayrı bir keyif aldım. Özellikle tepkilerinizi ve aralığa olan ilginizi gördükçe her gün attığım videonun binlerce kişi tarafından izlenmesi gerçekten bu işi doğru yaptığımın göstergesi bence. Ve aynı zamanda doğru yolda olduğumun göstergesi. Onun için de ayrıca mutlu ve gururluyum. Desteğiniz için ne kadar teşekkür etsem az. Ama dediğim gibi bir daha böyle bir şey yapacak olursam kesinlikle ama kesinlikle kurgucu bir arkadaşla anlaşırım. Seneye Hiçbir aksilik çıkmazsa inşallah yine tabii ki de böyle bir seri gelecek. Artık Aralog bizim serimiz oldu. Yeni bir seri başlatmış olduk bu şekilde. Hem eğer böyle uzun vadeli her gün vlog olayına gireceğim zaman da bir kurgucum olursa belki daha uzun süreli bile yapabilirim bu işi aslında. Ben biraz da her gün bir şeyler çekip editleme kısmında özellikle sıkıntı yaşadım. Editleme kısmı olmasaydı belki çok daha uzun bir sürede devam ettirebilirdim. Ama şimdilik bu kadar, deneme turu oldu bizim için de. Sizlerden de çok güzel geri dönüşler aldım ki YouTube'un özellikle artık düşüşe geçtiği, izlenmelerin, herkesin izlenmesinin düştüğü bir dönemde bu kadar çok ilgi görüyor olmak gerçekten beni çok mutlu etti. Yani hiçbir şey yapmasam bile izlediğiniz, şaka gibi ya. Full evdeydim. Sadece mutfakta olduğumuz bu leş ışıkta videolar çektiğimiz günler oldu ama yine de desteğinizi eksik etmediniz. Bunları söylemek istiyorum. Durmadan aynı şeyleri tekrarlıyor da olabilirim. İşte içimdekileri böyle atmak istedim. Ne kadar mutlu olduğumu göstermek istedim. İnşallah bir aksilik çıkmazsa yine tabii ki de yılbaşında, yılbaşı öncesinde normal düzenimde vloglar gelmeye devam edecek. Benim hala daha Aralog'da şunu da çekerim diye listeye yazdım. Yani ben bu kadar gün ne konu bulacağım diye video fikirlerini stokladığım listede hala daha bir sürü çekemediğim video var. Yani nasıl geçti gerçekten anlamadım. Ama bir şekilde geçti. Bir şekilde günleri doldurabildik birlikte. Çünkü ben şey modundaydım, hani bu kadar gün aynı şeyi izlemekten insanlar sıkılır. Benim konseptli bir şeyler çekmem lazım durmadan diye düşündüm ama her gün bildiğiniz vlog çektim ya. Bir gün iki gün belki dışında. Konseptli videolar birazcık artık aralog sonrasına kaldı. Vloglarıma daha çok ilgi gösteriyor olmanız benim için iyi bir şey. Hayatıma bir yönden %100'üyle olmasa da ortak oluyorsunuz. Bunun için de kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü bu herkesin yapabileceği bir şey de değil aynı zamanda. Hiçbir şey yapmadan bile kendini insanlara izlettirebilmek de ayrı bir başarı aslında. Eğer bu sektörden az çok anlıyorsanız tahmin edersiniz ki. Size de bu tiple veda etmek istemezdim ama kamera karşısında olmak için 10 ton makyaj yapmaya da gerek yok. Kendimizi böyle de seviyoruz. Makyajla ayrı güzeliz, böyle ayrı güzeliz. Bu şekilde de bu kadar kişinin karşısına çıkabilecek özgüvendeyiz çok şükür. Hem aynı zamanda bu şekilde de size kendinizi her şekilde sevmeyi de öğretmeye çalıştığımı düşünüyorum. Bu şekilde karşınıza çıkıyorum. Sabah uyanıyorum, karşınıza çıkıyorum. Gerek çirkin bir açıda karşınıza çıkıyorum. Yani bunları takmayarak size de böyle olabilirsiniz gösterebiliyor olmak bence çok güzel bir şey. Böyle bir platforma sahip olmak daha doğrusu. Neyse ya, artık çok konuştum. Tamam, yeter bu kadar. Kapatıyorum. Dediğim gibi Aydın'ın annesiyle babası geliyor. Ben de bir kendime, üstüme, başıma bir çeki düzen vereyim. Pijama modundan artık çıkayım yani, ayıp. Daha sonra da aile sohbet muhabbeti olacak. O yüzden sizi çok elime alabileceğimi zannetmiyorum. Ondan dolayı bu saatte burada kapatıyorum. Aydın'la kapatmak isterdim ama kendisi şu anda yolda. Tekrardan beni izlediğiniz, Aralog serime bu kadar çok ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Daha fazla video için lütfen beni takipte kalmayı unutmayın. Umarım bu kadar emeğimin karşılığını sizlerin sevgisiyle daha da fazla kişiye hitap ederek alabilirim. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz.
Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Hoşçakalın. Ay çok mutlu, şu anda çok tuhaf hissettim. Kapatasım gelmiyor videoyu. Şaka gibi ya. Of. Neyse, görüşürüz Aralık serisi. İğrenç 2020'ye şöyle güzel kafa dağıtmalık bir anı bırakmış olduk bu şekilde. Tekrardan her şey için teşekkürler. Görüşürüz.